Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. iBlue bir kanalına hoş geldiniz. Ben Burak, bugün yanımda Zombi Oynuyor kanalından Arda var.
Merhaba.
Bugün sizlerle <laughs> Türk yapımı olan oyun Zula'yı oynuyoruz. Şu an oyunda açık beta'da ama yine de çok güzel grafikleri falan. Bugün işte maç yapacağız. Ölüm maçı. Team Deathmatch'te Arda ile birlikte. Ayrıca bir duyuru da yapalım dedik. iBlue bir kanalı artı 2 kişi yönetecek.
Evet.
Zombi oynuyor'dan Arda ile ben beraber ortak video yükleyeceğiz.
Başka birileriyle anlaşırsak onlar da gelirdi.
Evet, zaten bizim eskiden bir ekibimiz vardı. Ta ki ona internet bağlanmayana kadar. Yoksa bizim çok büyük bir planlarımız vardı. O kanal zaten şu an 60-70 abonede ama hiçbir şey yüklemedik. Yani 2 yıl oldu galiba. Ondan sonra zaten son sene önce falan açmışım. Evet arkadaşlar, biz oyuna girince videoyu başlatacağız. Size bir saniye gibi gelecek ama bize bir dakika 10 dakika falan. Bay bay. Evet arkadaşlar, Üsküdar sokakları map'inde Team Deathmatch oynuyoruz. Zula'lardanız. Ayrıca biz de oynamak istiyorsanız nicklerimiz Arda Balkan'la Burak 22.
Evet. Arkadaşlık isteği yolun zaten onu.
Evet arkadaşlar, seviyorlarsanız zaten sizlerle oynayabiliriz. <sighs> Üsküdar sokaklarında oynayacağız ha.
Ah Üsküdar gelmeyeli ne kadar uzun süre oldu.
<laughs> Gel. Gerçek hayatta mı yoksa oyunda mı? Oyundan mı kastediyorsun?
Tabii uzun zamandır bilmiyorum bunu.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu oyundan bahsedeceğiz.
Yarım saat falan.
Zula'dan.
Evet.
Bence Türk yapımı olması güzel. Çabuk tutacağına inanıyorum.
Gurur verici. Gurur verici.
Çünkü çoğu Türk oyuncu Türk oyun sektörünü sevmiyor. Çünkü hem oyunlar kötü hem bir şeyler yani. Oyunlar kötü dediğim yani. Yani anladınız siz yani. Nasıl anlatsam kelimelerle anlatamıyorum.
Sen bir yanıma gelsene.
Yanındayım zaten.
Kız mı oldun?
Evet. Abi o an elim kıza geldi, ne yapayım?
<laughs> Bak bırak.
Olsun. No.
Baksana apartmanlar bile Türk apartmanı bildiğimiz. Bizde şu şeyler çok popülerdi, bu demir şeyler.
Abi bilmiyorum. <laughs> Abi onlar Amerika'da da var ha.
Bizde daha popüler.
Abi bak, klimasını patlattım kadının. Adam geldi. Hayır.
Ne? Adam geldi.
Adam gelmemiş ama şurada var herhalde, var.
Arkanda! Öldürdüm. Aa, beni öldürecek bir tanesi.
Abi sen Zula mısın yoksa şeyden misin?
Gladio. Senin yanındaydım az önce, görmedin.
Ha. Evet arkadaşlar, ayrıca benim alt tuşum kırılmış.
Alt.
2 dakika önce havaya kalktı.
Alt tuşu değildi o. A tuşu.
A tuşu derim zaten.
Alt dedim ben.
Ha, ben peki. Abi bence
Kaldırıyorlar. Of, fena aldım.
ben aldım lan, beni saydı. Bana intikam.
Fena aldım dedim zaten.
Aa, ben de aldım anladım.
Adam geliyor sanırsam ve beni öldürdü.
Arkadan adam geliyor. Vuramadım, bacağından vurdum.
Abi iki kişi öldürdüm lan.
Gördüm ki adam camdan aşağı düştü.
Adamın geldiğini bile bilmiyordum. <laughs> Ya, şansa patlattım.
O şeyi. Oo, arkamdan vurdu. Dikkatli ol. Geliyor.
Aa, İbrahim Tatlıses.
Arkamda.
<laughs> İbrahim Tatlıses'in afişini gördüm, adama vuramadım ya.
<laughs> Ben arkamda adam geliyor diyorum, sen İbrahim Tatlıses.
<laughs>
Oo, arkamdan vuruyor.
Bu.
Arkanda. <laughs>
<laughs> Abi göremiyorum adamı. <laughs> Abi adamın tipe bak lan.
Sen çok fena öldün yani.
Adamın tipi de kaymış. Abi sen benim arkadaşımı mı öldürüyorsun?
Bomba mı attın?
Evet, bomba sanmıştım, sis bombasıymış. O tam kafadan vurdum lan, helal bana.
Ölürsün. Helal.
Kendime helal olsun diyorum lan. Nasıl fantezi yapıyorum?
Hadi go.
Ay
Arkada.
Lan altta adam var.
Uf, alttan vuruyor. Ya.
Abi ya. Abi şu A tuşuma üflesen uçacak biliyor musun?
<laughs>
Abi İbrahim Tatlıses afişleri var lan. Oyun çok hoşuma gidiyor. Çok garip geliyor. GTA 5'in de Türkiye'de geçeceğini düşünsene, çok güzel olurdu.
Aynen, acayip.
Adam var arkanda.
What? Oh. Kaçtım.
Öldüm.
Öldüm.
Ben de öldüm.
<laughs>
<laughs> Çok ironikti.
Abi adam ismini Sovyet yapmış. Rus mu lan bu?
Sovyet. Sovyet.
Sovyet değil, Sovyet.
Silahımı inceliyorum neyse gerizekalı gibi.
Vuramadım ya. Benim aldığım silahta da şey odaklayamayınca ölüyorsun.
Abi adam beni arkadaşı sandı galiba ama öldürdü.
Ama öldü.
<laughs> Çok
Niye arkadaş sansın o zaman?
bilmiyorum. Manyakça bir kelime kurdum biliyorum. Adam var şurada, tam bir Türk erkeği.
Sovyet ya, arkadan vurdular.
Mermi değiştiriyorum, inşallah beni vurmaz ve lideri öldürdüm. Ayrıca buradan da buna sataşıyor ama
Burak öldü.
lan ışıklar gitti geldi lan aniden.
Burak 22 kız oldu ve öldürüldü.
<laughs> Kız aldım öldürdü. Siz abi bizi uğradı.
İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses dedi ve öldü.
Yok, öldürdüm İbrahim <laughs>
Abi kim patlattı lan onu?
Dışarıdan bomba attılar.
Oha lan.
İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses ne lan?
Bilmiyorum şimdi. Aa, şarjörüm bitti, kahretsin. Şarjörüm of. Ben de buna vuruyorum.
Motherfuck, motherfuck, motherfuck.
Aa. Kafamda mı?
Bir zamanlar Kayu adında bir çocuk varmış.
Kafamda. Bence bu oyun tutulur mu?
Tut, tut. E işte.
Diğer tarafından tutulur.
E.
<laughs>
Ah, hurdacı şey var lan.
Ha, bizde de bu çok tutulur. Bak ne buldum. Saloç diye oto alarmı. Oto alarmı diye bir yer buldum. Hada bak Türklerde bu şeyler kırıktır ya hep.
Vallahi hiç kırığını görmedim lan.
Ben hep görüyorum kırığını.
<laughs>
Biz nasıl şanslı da hiç Türkiye'ye benzetmemişler. Alamadım. Başkası aldı. Dikkatli ol ha. Hop! Oha! Dikkatli ol dedim. Dikkatli ol.
Abi adamı ben öldürdüm. Ha.
Orada şey bekle. Orada bekle. Ölebilirsin. Sana kötü şeyler olabilir.
Aa! Aa! Ay bağırdım sonra adam öldürdüğü için bağırdım. Düştüğüm için bağırmıştım.
Aa! Öldürdüm. <laughs> Bağırınca öldürüyoruz.
Aa! O zaten oldu lan, bağırınca öldü. Aha, adam da arkamdan çaktı benim.
<laughs> Aynen. Ghost up.
Abi acaba kızlar güçsüz mü oyunda? Onu düşündüm bir an.
Bence kızlar sniper değil. Ne demek?
Filmlerde genellikle kızlar daha güçlü oluyor.
<laughs> Kız, onları da kız yönetmenler yaptığı için.
O gerçekten mi?
Bilmiyorum, kafadan aldım. Bence kız yönetmenler yaptığı için.
Hayır ya, kızlar daha güçlü bence.
Erkeklerden?
Aa.
Gerçek dünyada.
Evet, cesurluk olarak cesurluk.
Ha. Ben de güç olarak, kas gücü olarak.
Ya kadınlar da spor yapsa onlar da şey olur ki kaslı.
Uçan. Kas.
Kaslı. Abi ben kaslı kadınla hiç evlenmem ama çok iğrenç duruyor.
Ay.
Iy. Niye yemek yapmadın diye döver beni.
Tavuğa be. Patladı.
Abi şu ölmeye çok...
Kendimi öldürdüm, kahretsin. Tüpü ateş ettim, patladı.
Abi satılık ilanı var lan buradan. Burada. Satılık.
Nerede?
Bak şurada.
Binayı mı satıyorlar? Aa, arkamdan arkamda.
Bak ya.
<laughs> O ne ya?
What the fuck?
Eskici.
Eskici sana geliyor arkana. Ne yapıyorsun lan şerefsiz?
Eskici.
<laughs>
Ya keşke cam açılsa. Eskici.
Abi onun adı eskici değil, hurdacı.
Eskici de oluyor, hurdacı da. Şimdi.
Aa, bomba. Of, oyun çok iyi ya.
Türkiye bu.
Maraşal. Bak Maraş yapmamışlar ha. Maraş'ın sembolünü koymuşlar. İsim olarak Maraşal yazmışlar. Allah bunları Atatürk yaparsın.
Arada burası hiç Üsküdar'a benzemiyor lan. Sokaklar. Abi katilleri avlıyorum ha.
Gelsene gel gel bak Maraşal yazıyor Maraş yerine.
Maraşal ne lan?
Şey Maraş, bak Maraş'ın sembolünü koymuşlar. Ama Maraşal yazmışlar.
O Maraş'ın. Aa!
Maraş'ın değildi değil mi ama başka bir şeydi.
Evet. Söyleme sakın.
Tamam söylemeyeceğim.
Kaybettik. Fuck you. Arkadaşlar ikinci round başlayacak.
Ne kadar sürdü?
Evet arkadaşlar, ikinci turu çekiyoruz. Video biraz uzun oldu düşünüyorum. 13 dakika falan oldu. Bir 10 dakika daha 23 dakika, yüklemesi 8 saat. <laughs> Ya o yüklemeleri de sevmiyorum ya abi. Bilgisayardaki
Ne kadar sürüyor?
8 saat 9 saat sürüyor.
Atma.
Atmıyorum.
Atma.
Atmıyorum.
Atma. Ben video çektim mesela daha önce kanalımda, o kadar da sürmüyordu.
Atma. Abi ben 20 dakikalık çekiyorum.
Niye 20 dakikalık çekiyorum? Ben 10 dakikalık falan çektim. Burak hiç yakışıklı değilsin. Adeta bir çirkinlik abidesisin.
Sana ne lan keltoş?
Kes ve çok cool'um ben. Ve öldü. Oo.
<laughs> Seviniyorum.
Çirkinler ölür, cool'lar kazanır derler.
Öyle demezler.
Evet öyle derler.
Ben ne derim biliyor musun? Çirkinler her zaman kazanır.
<laughs>
Senin seksi ve çirkin izlemedin mi lan?
Seksi ve çirkin.
Evet öyle film var.
O güzel ve çirkin değil miydi?
Öyle <laughs> seksi ve çirkin de var. Sen onu izlemedin mi?
Hayır izle.
<laughs> Ben izledim.
Sen izledin mi? Nasıldı?
Çok güzeldi.
Hop! Mermi geliyor arkadan.
Fuck yeah.
Burak. Gel gel Burak, ölürsün orada, geri çekil.
Gel.
Burak çabuk geri gel Burak.
Ne oldu?
Burak. Gel yanıma.
Tipe bak ya. Tipe bak.
Gel şuraya. Orada kal, dur dur dur. Ben sana çık dediğimde çıkıp oradaki adamları vuracaksın.
Oha!
<laughs>
Bilerek mi yaptın lan?
Evet. Dur.
Şerefsiz.
Lan vuruyorlar.
Ölürsün inşallah.
Öyle öyle. Öyle de kaldın. Öyle de kaldın. Ne kadar öleceksin bak, canın 22 olacak, sonra göreceksin gününü. Bak keşke aşağı düşseydim.
Canım 60.
Sonra ölseydim.
<laughs>
Kesin birisi gelecek şimdi bak. 1, 2, 3.
Lan düştüm. <laughs> Öldüm evet.
Öldü mü? Aha demiştim.
Abi görürsün. Abi sana da geliyor adam galiba.
1, 2, 3. Öldürdüm.
Fuck yeah diyor.
1, 3'e kadar saydım, adam girdi biliyor musun?
Bir zamanlar.
Oha, plastik botun üstüne yattı adam. Lan sen kimsin? Tamam.
Adam geliyor, ayak sesi duydum.
Ayak sesi duydum ne ya? Geldi valla. Öldürdü beni.
Bak iyi, adamın arkasından geldim ve öldürdüm.
Of, ben nişan almayınca hiç bok yapamıyorum.
Abi ben hiç nişan almıyorum. Direkt vuruyorum.
Ben nişan alınca. Arkanda adam var.
Biliyorum bomba da attı bana ama öldüm.
<laughs>
<laughs> Her şeyi göre göre yaptım.
Uçtun. Uçtun ben hep. Keşke ben de video çekseydim.
Abi benim kanımı görürler.
Sen çok iyi. Çok iyi uçtun yalnız. Nasıl sıkıştın? Lan?
Fuck yeah.
Direkt saldıralım mı ya?
Lan adam bir vuruşla öldü lan.
<laughs> Ben öldüm. Sen öldün.
Ha, o lan.
<laughs> Öldün mü?
Evet.
Evet. O beni de aldı.
Sen gaysin.
Ne diyorsun ya?
Karakterin tipi çok gay lan.
Ne?
Karakterin tipi çok gay'e benziyor.
Ya videoda gerçekten böyle şeylerden bahsediyor musun?
Yes, ne olacak?
Ben olsam bahsetmez.
Kanalımızın temiz olmasını istiyoruz diye yani.
Evet. Ben olsaydım mesela kanalımın temiz olmasını isterdim. Küfür yap, hakaret falan olmaz. Yani yanlışlıkla böyle oyunlarda oluyor ya, bazen sinirden söylüyorsun.
Tabii gay küfür değil.
Onları sen söylerdim.
Gay küfür değil.
Ya ama öyle şeyler de yani ne diyeyim?
Arkadaşlar aslında biz ben Johnny Sins'im. <laughs>
Allah aşkına ya. <laughs> Yani o kim sen kim yani?
Abi sen onun kim olduğunu biliyor musun ki?
Evet.
<laughs>
Hadi bir adam doğsun da öldürelim artık.
Abi senin tipinde tam Johnny Sins ha.
Bizi ölsün de halledelim. Bak köprüye baksana. Köprüye bak. Arabalar
Hoş geldin. Aa, adam!
diri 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 öldü.
Ne ne ne? Abi şu an ekranı kırdım yanlışlıkla.
Onları da nedense ben
<laughs> Abi ekranı kırdım, şu an video çekemiyorum.
ne?
Ekran kırıldı, camı kırıldı.
Gerçekten mi?
Evet.
Oyun oynuyorsun ama.
<laughs> Ya. İnanmış mıydın?
Hayır.
Tünele girdim ben.
Aslında tam inanmıştım ama senin oyun oynadığını gördüm. Bak oha, tünele geldiler, bizi öldürdüler.
<laughs> Oha lan.
Bizi dediğimde beni öldürdüler ama ben kendimi çoğunluk sayıyorum.
Bu video da burada bitsin istiyorsak. Yani istiyorsanız.
Bitsin.
Evet. Eğer Zula serisinin, Türk yapımı Zula serisinin devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan 5 like ve üzeri atmayı unutmayın. Yani 5 like yeter bize. 6 da olabilir. Ay 7 de olabilir, 8 de olabilir, 9 da olabilir.
10 olsun.
<laughs> Diyerek devam edelim.
Sen öldün.
Evet. Ayrıca beğendiyseniz videolarımızı kanalımıza abone olarak haftalık gelen ya da 2 günde bir gelen videolarımızı takip edebilirsiniz. Sevdiceğiyle kalın. Bay bay.